Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sözcük türlerinin edat, bağlaç, ünlem kısmını işleyeceğiz. İlk olarak edatla başlayacağız. Edatlar arkadaşlar tek başına anlamı olmayan kelimeler arasında ilgi kuran sözcük türü olarak karşımıza çıkar. Diğer adını ilgeç olması ilgi kuran, anlamlı bir bütünlük oluşturur arkadaşlar edatlar bağlandıkları, ilgi kurdukları kelimeye. Cümleden çıkarıldığında anlamlı bir daralma, bozulma meydana gelir. Tek başlarına anlamları yoktur ama cümleyi var eder. Edatları şu şekilde düşünebiliriz. Harika bir yemek var önünüzde ve bunun bir tuzu eksik. O tuzsuz hali edat haliyle özdeşleşebilir bu konuda. Yani cümlenin arkadaşlar tadını tuzunu oluşturan kısmı oluşturacaklar edatlar ve bağlaçlar. Evet, ilk olarak edatları cümle içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Okula geç geldiği için dersi kaçırdı da geldiği için de şu şekilde arkadaşlar ilgi kurarak kendisinden önceki kelimeye öbekleştirmiş olacak. Bu nedenle içine edat olarak alacağız. İki kardeş liseye doğru gidiyordu cümlesinde ise liseye doğrudaki e doğru buradan edatı oluşturacaktır. Denize karşı çay içiyordu. Bakınız burada da denize karşı derken kendisinden önceki kelimedeki bulunan hal ekiyle bütünleşerek edat öbek halinde karşımıza çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar edatların diğer hallerine baktığımızda yönelme hal eki, yaklaşma hal ekiyle öbek oluşturacak şekilde e doğru, a göre, e de, a karşı, a karşılık, a rağmen, a kadar gibi yönelme hal ekiyle birleştiğini görmekteyiz. Sonrasında ayrılma durum ekiyle birleşimi den sonra, den ötürü, den önce, den beri, den başka gibi edatlar arkadaşlar başka anlamlara gelecek şekilde karşımıza çıkacaktır. Bunun yanı sıra gibi, için, karşılık gibi edatlar da cümlede görevini almış olacaktır. Bunlar arkadaşlar edat tümleci olarak ya da zarf tümleci olarak cümlenin öğelerinde karşımıza çıkan türlerdir edat türü. Sonrasında bağlaca baktığımızda arkadaşlar adı üstünde bağlayan kelimeleri, kelime gruplarını, cümleleri birbirine bağlayacaktır bağlaç. Birçok arkadaşlar bağlacın olması mümkündür. Edatla bağlaçlar birbiriyle karıştırılıyor. Ama bağlaçlar Kelime ve kelime gruplarının cümlelerini birbirine bağlıyor. Edat ise kelime arasında öbek oluşturuyor. Bu şekilde bir takım ezberlenecek noktaları hallettikten sonra edat ve bağlacın karışacak pek bir yönü oluşmaz. Şimdi bağlaca yeniden devam edelim. Kelime ve kelime gruplarını bağlar demiştik. Metin ve Necati dışarı çıktı. Burada Metin ve Necati bir kelimeden oluşur. Aslına bakarsanız cümledeki görevi de öznedir. Özneleri burada birbirine bağlamak için ve bağlacını kullanıldığını görüyoruz. O zaman şuraya kelime yazalım. Minik kedisi ve küçük kardeşi ona eşlik etti. Bakınız burada minik kedisi bir tamlama, küçük kardeşi ise bir tamlama. Bunlar da bir öbek, bir kelime grubu oluşturarak ve bağlacıyla birbirine bağlanmıştır. Kelime gruplarını burada bağlamıştır bağlaç. Anlattıklarımı dinliyor ve anlattıklarımı not alıyordu. Bakınız arkadaşlar, burada anlattıklarımı dinliyor nedir? Birinci cümlemizdir. Not alıyordu ise ikinci cümlemizdir. Bu iki cümleyi birbirine ve bağlacıyla bağladığı için o zaman buradaki görevi cümleleri birbirine bağlamak olmuştur. Bu şekilde bağlaçlar V üzerinden, V bağlacı üzerinden bu şekilde aktardık arkadaşlar. Diğer bağlaçlara baktığımızda ikileme halinde gelenleri arkadaşlar hem hem, ya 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 da ne ne ya da ne ne de şeklinde ister ister, bir bir ya da bir bir de şekliyle ikili halde karşımıza çıkar. Bağlaçlar arasında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bir noktalama işareti girmez. Özellikle ikileme halinde olanlara dikkat edelim. Her ne kadar cümle kuruluşu olmuş olsa da bunlar kendisini arkadaşlar noktalama işareti almamaya endekslemiştir. Şimdi ne kavgam bitti ne sevdam cümlesine baktığımızda bakınız bir cümle, evet burada sıralı bir cümle varmışçasına görünüyor ama neler arkadaşlar bağlaç olduğu için ben burada herhangi bir şekilde noktalama işaretini kullanmamalıyım. İki cümleyi birbirine bağladığını söyleyebiliriz ancak. Diğer bağlaçlara baktığımızda veya, ama, fakat, lakin, yani, nitekim, üstelik, hatta, çünkü, halbuki, de ki ve bir önceki dersimizde arkadaşlar bahsettiğimiz son bahçe mi diye kodladığımız bağlaçlar son, mahçeme. Bunlarda da neler vardı? Sanki, oysaki, madem ki, Belki, halbuki, çünkü, meğer ki ve illaki. Bunlar da diğer aklımızda kalabilecek bağlaçları oluşturacaktır. Şimdi en sık kullanılan bağlaçlar arkadaşlar bu şekilde kendisini gösteriyor. Bunların arasında basit yapılı, türemiş yapılı ve birleşik yapılı olanlar vardır. Mesela üstelik bağlacına baktığımızda üstten lıklık yapım ekini alarak türemiş şekliyle karşımıza çıktığını görüyoruz. Halbuki bağlacın birleşik yapısıyla karşımıza çıktığını görüyoruz. Hani D, ki bunlara basit yapılı diyebiliriz. Her daim bunlar ayrı yazılacak ve önüne arkasına noktalama işareti almayacak arkadaşlar. Bağlaçlar bu noktada tehlike arz ediyor sorularda. O yüzden dikkatli olalım. Şimdi örneğimize bakalım. Yarın veya öbür gün bize uğra. Burada arkadaşlar veya bağlacını kullandığını görüyoruz. Buradaki veya bağlacı yarın ve öbür gün zaman bildiren kelimeleri birbirine bağlamıştır. O halde bu yönüyle de zaman bildirdiğinde zarf tümleci, dolaylı tümleç, özne bu şekilde arkadaşlar öğeleri birbirine bağlayacak nitelikte kullanılabilir. Küçük ama önemli bir ayrıntıyı gözden kaçırmışsın. Bakınız burada da arkadaşlar ama bağlacı sıfatları birbirine bağlamıştır. Bu şekilde karşımıza çıkar. Şimdi hem edat hem bağlaç olarak kullanılan bir takım sözcükler var. Şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Bu şekilde küme üzerinden anlatmak istiyorum size bunu. Kesişim noktaları yani yalnız, ancak, ile ortak kullanılan kelimeler arkadaşlar. Bunlar ortaktır. Şimdi yalnız sözcüğü ama fakat anlamlarına gelecek şekilde cümlede kullanıldığında bağlacı verecektir bize. Sadece bir tek anlamlarına gelecek şekliyle ancak sözcüğüyle birlikte arkadaşlar edatı vermiş olacaktır. Yine ile sözcüğü arkadaşlar ortak kullanılan bir kelime. İle yerine ve getirdiğimizde anlamlı oluyorsa bağlaç olacaktır. Anlamsız oluyorsa yine araç, birliktelik neden anlamı katıyorsa arkadaşlar edat olduğunu bileceğiz. Peki bunlar sadece edat bağlaç olarak mı kategorize edilebilen kelimeler değil. Burada örneklerini gösterdik arkadaşlar. Şimdi teker teker bunlara bakalım. Yalnız sözcüğü eğer kendisinden sonra bir isim alırsa nasıl insanlar yalnız insanlar, nasıl sorusuna cevap verdiğinden sıfat görevinde arkadaşlar kullanılmış olduğunu görüyoruz cümlede. Onunla tekrar konuşurum, yalnız kararım kesindir. Bakınız burada yalnız sözcüğü yerine arkadaşlar ama fakat getirebiliyorum değil mi? O halde burada yalnız bağlaç görevinde kullanılmıştır.
Bu işin üstesinden yalnız sen gelebilirsin. Şimdi buradaki yalnız sözcüğü yerine sadece getirebildiğim için burada edat görevinde kullanıldığını söylemeliyiz. Bu adam evde yalnız yaşıyor. Bakınız burada yüklemi niteleyen bir kelime olarak kullanılmış yalnız sözcüğü. Nasıl yaşıyormuş? Yalnız. O halde burada bakınız zarf görevinde kullanılmış oldu. Havaalanında yalnızdı. Bakınız burada yalnız sözcüğü ek fiil alarak yüklem olmuştur. İsme gelerek yüklem olmuş. O halde madem ek fiiller isme gelerek yüklem oluşturuyor, yalnız sözcüğü burada isim görevinde kullanılmıştır diyeceğiz. Cümledeki kullanım alanlarına göre bunların türlerini ayırt etmemiz gereklidir arkadaşlar. Son olarak ünlemlere baktığımızda ünlemler duygu, heyecan bildiren anlamlı ya da anlamsız kelimelerden oluşur. Yine hitaplar, seslenmeler arkadaşlar ünlemleri oluşturan bir diğer unsurlardır. Tek başına kullanılabilir, öbekleşerek kullanılabilir. Ünlemlerin bu şekilde bir edat ve bağlaç gibi durumu yoktur. Örneğimize baktığımızda ey oğul işit sözümü dediğimizde bakınız burada bir sesleniş anlamı katmıştır ey kelimesiyle. Yine vah vah sensiz kalmış diyerek burada bir acıma anlamı katmıştır. Bunları cümlenin anlamlarından çıkaracağız. Acıma, pişmanlık, sevinç, şaşkınlık gibi anlamlar katıyor çünkü. Aa sen burada ne arıyorsun? Bakınız arkadaşlar burada aa ünlemi nedir? Şaşkınlık anlamı katmıştır. Burada arkadaşlar ünlem olarak kullanılmıştır bu kelimeler. Evet. Ne olur yardım et dediğimizde ünlem almadan mesela bu cümlede arkadaşlar sadece kelimeler ve vurgu aracılığıyla biz ne yapmış oluyoruz? Ünlem bildiren kelimeyi kullanmadan ünlem cümlesi oluşturabiliyoruz. Arkadaşlar buraya gelin dediğimizde bakınız burada bir sesleniş söz konusudur. Sesleniş. Oh be dünya varmış dediğimizde bakınız burada bir rahatlama anlamı katmıştır. Bu şekilde ünlemleri ayırt edebiliriz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken bir nokta var ünlemler hususunda. Onu şimdi belirtelim. İsim çekim eki alırsa eğer artık ünlem özelliğini kaybedecek ve isim özelliğini kazanmış olacak. Bakınız alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Burada arkadaşlar ahı sözcüğüne gelen isim çekim ekleri, yani üçüncü teklik iyelik eki ve belirtme durum eki geldiğini görüyoruz. O halde ah sözcüğü nedir artık? İsim olmuştur. İsim çekim eki alarak.
Yine eyvahlar olsun dediğimizde bakın artık ünlemi falan da kaldırdık. Ünlem de yok. Çünkü artık ünlem bildiren kelimeler isim eki, isim çekim eki alarak ünlem özelliğini kaybetti. Eyvahlar olsun çoğul ekini alarak arkadaşlar ne yapmış oldu? İsim görevine geçmiş oldu. Ama eyvah kalemimi unuttum dersek burada arkadaşlar eyvah sözcüğü ünlem olarak kullanılmış olacaktı. Duruma göre değişkenlik gösteriyor. Her zaman dediğimiz gibi sözcük türlerinde cümlelerdeki görevlerine bakarak türünü belirtmiş olmamız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar tek başına ezberlediğimizde hiçbir anlamı kalmıyor. Sözcük türleri arkadaşlar bu kadardı. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.